Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız, sizleri bakanlığım adına sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün artık iklim değişikliğinin sadece raporlarda yer alan bir kavram olmadığını, hayatımızın tam da odak noktasına girdiğini hepimiz çok yakından müşahede ediyoruz. Farklı olaylar yaşamakla beraber bugün için şunu çok net bir şekilde söylüyoruz. Henüz hiçbir şey için çok geç değil. Doğru adımlar atıldığı sürece iklim değişikliğinin etkisini gelecek nesiller için negatiften pozitife çevirmek mümkün olabilir. Ormanlarımız da bu mücadelenin en önemli güvencesi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koymuş olduğu 2053 net sıfır atık, net sıfır emisyon hedefi ve Yeşil Kalkınma Devrimi vizyonu bize güçlü bir yol haritası sunmaktadır. Bizler orman alanlarımızı artırmaya, ormanlarımızı verimli hale getirmeye ve fidanlarımızı geleceğe umut olarak dikmeye devam ediyoruz. Son 23 yılda 7,5 milyar fidanı ve tohumu toprakla buluşturduk. Orman varlığımızı 23,4 milyon hektara çıkarmış olduk. Böylece ülkemiz yüz ölçümünün %30'u ormanlarımızla kaplı hale gelmiş oldu. Türkiye yapmış olduğu bu çalışmalarla dünyada en fazla ağaçlandırma yapan ilk 4 ülke arasına girmiş oldu. İklim değişikliğinin etkisiyle yangın riski artarken biz de tecrübemiz ve teknik kapasitemizle bu mücadeleyi en üst seviyede sürdürüyoruz. Önleme, söndürme ve rehabilite etme üzerine kurulu stratejimizle, insansız hava araçlarımızla, akıllı gözetleme kulelerimizle, yapay zeka destekli modellerimize kadar birçok yöntemle ormanlarımızı koruyoruz. Haziran ayı başından Eylül ayı sonuna kadar orman yangınları sadece ülkemizde değil, bütün dünyada önemli bir yer tuttu. Ülkemizde maalesef ki orman yangınlarının doğrudan ya da dolaylı %96'sı insan unsuru taşıdı. Bu yıl şu ana kadar 2982'si orman içinde, 4110'u da orman dışında olmak üzere toplam 7092 yangınla mücadele ettik.
Ben yangınlarda şehit olan orman kahramanlarımızı, gönüllülerimizi, vatandaşlarımızı bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Yangınlarda cansiperhane mücadele eden yine orman kahramanlarımızı, gönüllülerimizi ve vatandaşlarımızı tebrik ediyorum. Yangınlarda bize güçlü bir şekilde destek veren Milli Savunma Bakanlığımıza, İçişleri Bakanlığımıza ve diğer tüm kurum ve kuruluşlara huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Bu sene yağış rejimindeki düzensizlik, kuraklık ve rüzgar, şiddetli hava olayları yangınların büyümesinde ve sayısının artmasında maalesef ki etkili oldu. Özellikle Karadeniz bölgesinde çıkan yangınlar durumun ne kadar ciddi olduğunu da ortaya koymuş oldu. Avrupa genelinde ise tablo daha çarpıcı. 1 milyon hektarın üzerinde orman yangınlarından etkilenen alan söz konusu oldu. Geçtiğimiz yılla kıyaslandığında bunun geçtiğimiz yılın 3 katı kadar bir alan olduğunu söylemek istiyorum. Bu tablo iklim değişikliğiyle birlikte yangın tehdidinin tüm dünya içinde aynı şekilde etkileyici bir unsur olduğunu ortaya koymuş oldu. Toplam orman alanı içerisinde yanan alanlara baktığımızda Amerika, Kanada ve Avrupa Birliği ile ülkemizi kıyasladığımızda ülkemiz ikinci sırada yer almakta. Dolayısıyla verilen mücadelenin ne kadar önemli olduğunu ve sonuç alıcı olduğunu da buradan görmek mümkün. Değerli basın mensupları, Anayasamızın 169. maddesi bizlere yanan orman alanlarını yeniden ağaçlandırma sorumluluğu veriyor. Bu noktada her yaz maalesef ki özellikle de yangınların olduğu zaman dilimi içerisinde ortaya konan bir yalanın tekrar gerçeğini buradan ifade etmek istiyorum. Yanan alanlar hiçbir şekilde imara açılamaz. Orası tekrar ağaçlandırılmak zorundadır. Bizler de hep söylediğimiz gibi yanan alanların bir sonraki yılın sonuna kadar tohumla ve fidanla buluşmasını gerçekleştiriyoruz. Yaz boyunca şunu söyledik. 15 Ekim'e kadar teyakkuz halindeyiz ve nitekim de öngördüğümüz şekilde oldu. Bizlerin analizleri doğru çıktı ve artık bugünden itibaren de yeşil vatanın yeşilini daha da artırmak için çalışmalarımıza başlamış olduk.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün ilan ettiği üzere ülke sathında bir Yeşil Vatan Seferberliği başlatmış oluyoruz. Bu seferberlikte bütün vatandaşlarımıza, kamu kurumlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, özel sektörümüze, velhasıl 86 milyon vatandaşımıza çok önemli görevler düşmekte. Hem bireysel hem kurumsal olarak yapacağımız bu faaliyetler bir yıl boyunca devam edecek. Bir yıl içerisinde 550 milyon fidanı ve tohumu toprakla buluşturmayı hedefliyoruz. Seferberliğin ilk ayağında 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüz var. Yani bu seferberliğin ilk noktası 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olacak ve bir yıl boyunca devam edecek. 11 Kasım'da 81 ilde, 922 ilçede fidan dikim alanlarında 7'den 77'ye bütün vatandaşlarımızla birlikte fidan dikeceğiz. 2019 yılında 11 Kasım'da 13.8 milyon fidan aynı gün dikilmiş. Bu bir günde en fazla fidan dikme rekoru olmuş. Bu yılda bu rakamı aşmak bizim ikinci hedefimiz olacak. Seferberliğimizin ikinci ayağını ise 11 Kasım'dan sonraki faaliyetlerimiz oluşturmakta. Bu kapsamda bu yıl yangınla mücadelede şehit olan kahramanlarımız anısına 8 ilde 17 noktada hatıra ormanları kuruyoruz. Deprem bölgesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için 11 ilde yine hatıra ormanları kuruyoruz. 81 ilimizde aile yılı olması hasebiyle aile yılı ormanları kuruyoruz. Gazze soykırımında şehit olan 68 bin masum insan için Gazze Hatıra Ormanı kuruyoruz. Kızılay ile birlikte yaptığımız bir kan verene 3 fidan kampanyası kapsamında 4,5 milyon fidanı dikmiş olacağız. Basketbol Federasyonumuz ile imzalamış olduğumuz Her Basket Bir Fidan kampanyası kapsamında yine fidanlarımızı toprakla buluşturmuş olacağız. Benzer işbirliğimiz yine Futbol Federasyonumuzla 11 Kasım ve sonrası için yapılacak olan etkinliklerle hayata geçmiş olacak.
Diğer yandan yangınlar boyunca yeşil vatana katkı sunmak için bizimle işbirliği yapmak isteyen kamu ve özel sektör kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız oldu. Önümüzdeki günlerde bizlerden talep eden kuruluşlarla imza törenlerimiz olacak. Sonrasında bu kurumlarla hatıra ormanı oluşturma, hatıra ormanları oluşturma faaliyetlerini de birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Değerli basın mensupları, seferberlik boyunca yeşil vatana katkı sunmak isteyen vatandaşlarımız, kurumlarımız, firmalarımız geleceğenefes.gov.tr adresinden ihtiyaç duydukları tüm bilgilere ulaşabilecekler. Bu site devletimizin resmi güvencesi altında milletimizle fidanları buluşturan dijital bir köprüdür. Bugünden itibaren ayrıca Geleceğe Nefes mobil uygulamasını da hayata geçirmiş olduk. Hepimiz akıllı telefonlarımızdan bu mobil uygulamayla web sayfasında, Geleceğe Nefes Gov.tr sayfasında ne yapabiliyorlarsa burada yapmış olacaklar. Vatandaşlarımız hem internet sitesi hem de mobil uygulama üzerinden ücretsiz fidanı sahiplenebilirler. Kendileri veya sevdikleri için özel sertifikalar edinebilirler. Vatandaşlarımız bu fidanları sahiplenirken bizim o fidanı hangi ilde dikmemizi istiyorlarsa onu da sistem üzerinden belirleyebilecekler. Bu sahiplenmeyle aslında siz de bu yeşil vatanın bir parçası olduğunuzu tescillemiş olun diye bir çağrıda bulunmuş oluyoruz. Yine bu sitede hangi ilde ne kadar fidan sahiplenildiğini gösteren bir haritada sürekli olarak güncellenmiş olacak. Dolayısıyla yaşayan dinamik bir sistematik olacak. Her sahiplenmede bu rakamlar il bazında artmış olacak. Orman Teşkilatımız elbette hem fidan üretimi hem de başta yanan yerler olmak üzere ağaçlandırma yapılacak bütün alanlardaki çalışmaları yapıyor. Ancak bize yangınlardan bu yana bağış yapmayla ilgili birçok soru da geliyordu. Geleceğe Nefes internet sitesi ve mobil uygulamasındaki bağış kısmında hem bireysel olarak hem de kurumsal olarak fidan bağışı yapma imkanı bulunuyor. Bunu da fidan bağışladıktan sonra her sertifikayı sizler de bir kişiye hediye edebilirsiniz şeklinde ifade ediyoruz. Ayrıca firmalar hem kendileri hem kendi çalışanları hem de paydaşları veya müşterileri için bu uygulamayla Yeşil Vatan'a katkıda bulunabilecekler.
Bireysel veya kurumsal olarak hatıra ormanı oluşturma talebi de yine bu internet sitemizde ilgili bölümden yapılabilmiş olacak. Orman Genel Müdürlüğümüz bu taleplere çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapacak. Yani gördüğünüz gibi geleceğe nefes olmak için karmaşık formlara, uzun beklemelere hiçbir şekilde ihtiyaç olmayacak. Son derece dinamik, aktif bir sistematiği biz buradan bütün kamuoyumuza duyurmuş oluyoruz. Bu sistemle birlikte inşallah hep birlikte yeşil vatanımızın yeşiline katkıda bulunmuş olacağız. Ayrıca yapacağımız fidan dikim etkinliklerinin konum bilgilerini de yine hem web sayfasından hem de mobil uygulamadan ulaşmış olacak vatandaşlarımız. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak biz ağaçlandırma çalışmalarını bir plan ve takvim dahilinde zaten yapıyoruz. Ancak vatandaşlarımızla el ele verdiğimizde elbette gücümüz çok daha fazla artıyor. Vatandaşlarımızın katılımı bu seferberliğin en önemli unsuru. Dolayısıyla geleceğe bırakacağımız bu kıymetli mirasta biz vatandaşlarımızla el ele olmak istiyoruz. Sözlerime son verirken bütün bu çalışmalarımızda bizlere destek olan, bizleri cesaretlendiren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Orman Genel Müdürlüğümüzün bütün çalışanlarına, yeşile sevdalı sivil toplum kuruluşlarımıza, gönüllülerimize, bize destek olan ve işbirliği içerisinde olduğumuz bakanlıklar, kurumlar ve kuruluşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Daha yeşil bir Türkiye, daha sağlıklı bir gelecek için herkesi 11 Kasım'da fidanları toprakla buluşturmaya davet ediyorum. Gelin hep birlikte yeşil vatana olan sevdamızı gösterelim, geleceğe nefes olalım. 81 ilde aynı yürekle, aynı niyetle hep beraber toprağa imza atalım. Biz bunu şu şekilde ifade etmeyi uygun görüyoruz. Şahidimiz toprak, imzamız fidan, sevdamız yeşil vatan olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.